Bodrum'dan merhabalar. Bugün sizlere Zemlak YouTube kanalı için Bodrum Gümüşlük'te site içerisinde dubleks bir villanın tanıtımını yapacağız. Villamız 120 metrekare büyüklüğünde 3 odalıdır. Bahçe payı yaklaşık 120 metrekaredir. Tanıtımımıza başlayalım. Evimiz güvenlikli site içerisindedir. Tek girişi vardır sitemizin. Sitemizde aracımızı şu anda henüz buraları bitmedi. Aracımızı buraya park edip her evin yanında araç parkları mevcuttur. Şu evin araç parkı burası. Evimize giriyoruz. Evimize girdiğimizde üst katta iki tane yatak odası bulunmakta. Burası ebeveyn banyolu yatak odası sağ taraftaki. Gömme dolapları bulunmakta. Isıtma, soğutma, VRV. Akıllı ev sistemi bulunmaktadır evimizde. Yukarıdaki iki odadan da teras alanına çıkışı vardır. Üst kata aracımızı park edip evimize giriş yaptıktan sonra şöyle bir koridor alanı bulunmakta. Burası da üst kattaki ikinci yatak odası.
Buradan da teras alanına çıkışı bulunmakta. Üst kattaki iki yatak odasının terasıdır burası. Burası vestiyer alanı. Ve ahşap basamaklarla alt kata iniyoruz. Alt katta bahçe alanına açılan bir salon ve açık mutfak bulunmakta. Salonumuzun hemen önünde bir bahçe alanı bulunmakta. Bu evin kendine ait bahçesi vardır. Her evin kendine ait bahçesi vardır sitemizde. Bahçe alanımız oldukça keyiflidir. Kısmi de olsa bir deniz manzarası bulunmaktadır alt katta. Ankastre üçlü set evle beraber teslim edilmektedir. Burada da alt kattaki üçüncü yatak odası ve tuvalet banyosu vardır. Çamaşır makinesinin ve kurutma makinesinin konduğu bölümde burasıdır. Burası da alt kattaki üçüncü yatak odası. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bodrum'dan sevgiler.